Günlerden yine bir gece. Uykum kaçtı yine aklıma sen gelince. Düşündüm, düşündüm, yine düşündüm. Sonuç çıktı koca bir bilmece. Neydi ilmek ilmek işleyen seni ruhuma? Günahım neydi düştüm bu duruma? Ağladım, ağladım, yine ağladım. Cevap bulamadım aklımdaki soruna. Günlerden yine bir gece. Sorunum 6 harf, 3 hece. Takıldın aklımın en derinine. Bir ses, Rabbine yönel dedi bence. Dualar, niyazlar, seni diledim. Meltem okşadı yanağımı usulca. Üfledi yüreğime ismini sessizce. Bir sızı girdi yüreğime istemsizce. Tükendim gözlerini düşününce. Bu gece yine sensizlik büyük işkence. İşlediğim bir günahın suçu mu? Çekmez benden başkası yükümü. Tövbeler, tövbeler, sonsuz tövbeler. Günahlarımın ağır bastı yekûnü. Günlerden bugün uzun bir gece. Bir ses işittim, bilemedim nece. Farklı bir ses, farklı bir tondu bu. Ne söylüyordu 43 yaşındaki bu gence? Sabaha kadar sözlüklerde aradım. Olmadı, internette taradım. Gezindim, gezindim, gece gezindim. Ulaştıklarımla yine sana uğradım. Ne tövbelerim kabul oldu, ne gözyaşlarım dindi, ne sorularım bitti, ne de sonuçlar belli. Yine sonuç koca bir bilmece. Bugün günlerden bir gece. Saplandı yine sevdan düşününce. Kokladım, yokladım, sabah olmadı. Herkesten farkın neydi sence? Günlerden hangi gün gece olmadı? Boş, dolu, hiçbirisi almadı. Düşüne düşüne akıl bende kalmadı. Yine bir gece, yine sorun sendin bence. Bugün yine sen, sen gece.